Efendim, orman yangınları ciğerimizi yakıyor. Ekiplerin yurdun dört bir yanında mücadelesi canla başla sürüyor. İzmir'in iki ilçesi Çeşme ve Ödemiş alevlere teslim olmuştu ki Ödemiş'ten ne yazık ki iki can kaybı haberi geldi. Söndürme çalışmasına katılan orman işçisi İbrahim Demir alevlerin arasında kalarak hayatını kaybetti. Bir diğer işçi de yaralı olarak tedavi altına alındı. 81 yaşındaki yatağa bağımlı bir başka kişi de alev kapanına dönüşen evinden çıkamadı.
Lütfen evlerimizi tahliye edelim. Yangın bölgesinden uzaklaşalım lütfen.
Bakın şu anda yola çıktı yangın. Alevler artık Çeşme otoyolunda tamamen sarmış durumda.
Saatte 85 kilometreye ulaşan rüzgarın şiddeti düşmek bilmedi. Dahası sürekli yön değiştiriyordu. 3 mahallede evler tahliye edildi. Alevler otoyola kadar sıçradı. Bazı yollar ulaşıma kapatıldı. İzmir'in iki ilçesi hem Çeşme hem Ödemiş alev alev yandı. Yangın Ödemiş'te can aldı. 81 yaşındaki yatağa bağımlı hasta evine ulaşan alevlerden kaçamadı. İzmir'in Çeşme ilçesinde elektrik hattından çıktığı değerlendirilen yangın dün saat 13.40 sularında tarım arazisinde başlamıştı. Bölgede rüzgarın hızı yer yer 80 kilometreyi aşıyordu. Alevler kısa sürede zeytin ağaçlarının da olduğu makilik ve ormanlık alana sıçradı. Yangın yerleşim yerlerini de tehdit etti. 3 mahalle tahliye edildi. İzmir-Çeşme otoyolu trafiğe kapandı. Bölgede bazı enerji hatları zarar gördüğü için elektrik kesintileri yaşandı. Alevlerle gece boyu karadan mücadele edildi. Sabahın ilk saatlerinde hava unsurları da devreye girdi. Kuvvetli rüzgar ikinci günde de hız kesmedi.
Yolun karşı noktasında yanmamış alanda yanmaya başladı. Orta refüje tutuştu. Sıcaklığı buradan bile hissetmek mümkün. Çok kuvvetli alevler. Bakın nasıl geri çekilmek zorunda kaldı. Çünkü çok kuvvetlendi orada yangın.
Ödemiş ilçesindeki yangın Tosunlar mahallesinde başladı. Ormanlık alanda çıkan alevler rüzgarla birlikte yerleşim yerlerine kadar yayıldı. Tosunlar, Suçıktı ve Köseler mahalleleri tahliye edildi. Tosunlar'da birçok ev hasar gördü. Bölge halkı da söndürme çalışmalarına destek verdi. Mahsur kalan 37 vatandaşın tahliye edildiği Suçıktı mahallesinde 81 yaşındaki yatağa bağımlı İbrahim Erkan'ın evde cansız bedeni bulundu. Yaşlı adamın eşiyle birlikte yaşadığı ancak yangın sırasında eşinin yardım bulmak için evden çıktığı öğrenildi.
37 vatandaşımızı tahliye ettikten sonra o eve vardığımızda maalesef 81 yaşındaki amcamızın dumandan etkilenerek vefat ettiğini gördük.
Bölge halkı kovalarla su taşıdı. Tomalar, itfaiye ekipleri alevlerin evlere sıçramaması için mücadele etti. Antalya'nın Lara bölgesinde çıkan orman yangını 4 saatte güçlükle kontrol altına alındı.